Merhaba sevgili öğrenciler. Daha önceden oran ve orantı konusunu anlattık. Orantının özelliklerinden bahsettik. Şimdi de bunlarla ilgili tekrar soruları çözeceğiz. Uzunlukların oranı soruluyor. Özdeş dikdörtgenler varmış. Madem bu dikdörtgenler özdeşse arkadaşlar, öyleyse şöyle yapalım. Mesela şu kısa kenarlarına M diyelim. Şöyle. Şuraya dikkatli bakarsak arkadaşlar, burası toplam ne olur? üç tane kısa kenara karşılık geldiği için üç M olur. O zaman burası da üç M arkadaşlar. Şurası da üç M. Burası da üç M. X bölü Y'yi zaten sayıya dönüştürebilmemiz için X ve Y'nin aynı harf türünden ya da aynı harfin katı şeklinde belli olması gerekiyor. Şu an belli oldu mu? Evet. Y neye eşit? Y gördüğünüz gibi altı M'ye, X ise dört M'ye eşit. Getirelim bunları yerine yazalım. X dört M idi. dört M bölü altı M. M'ler zaten sadeleşir. dört bölü altıyı da sadeleştiririz. Ne ile? iki ile. Buradan da cevap iki bölü üçtür. İkinci soruda üçlü orantı verilmiş. Sonra iki tane eşitlik var. Buna göre D kaçtır diyor. Arkadaşlar bu tip soruları çözerken orantının özelliklerini kullanırsak biraz daha hızlı ve kolay çözmüş oluruz. Tabi özellikleri çok iyi biliyorsak. Daha önceden orantının özelliklerini tek tek anlatmıştık örneklerle. Bize şu verilmiş arkadaşlar. Bunu bir şekilde oluşturacağız biz burada. Pekala ne yaparsak üç A oluştururuz? Burayı üç ile genişletirsek ne olur? üç A bölü üç B olur. Hem üç A'yı gördüm hem üç B'yi gördüm. Şurada yine iki C olduğu için C bölü D'yi iki ile genişleteceğim. iki ile genişlettiğimde herhangi bir değişiklik olmaz. Çünkü bunlar zaten ikiler sadeleşti. C bölü D kalıyor. Şurada sadece E olduğu için E bölü F'de herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Eşittir bir bölü dört. Şuraya bakarsak arkadaşlar üç A artı iki C artı E. Şunların üçü ne yapılmış? Paylar toplanmış. Orantının bir özelliği vardı. Payların toplamı üç A artı iki C artı E ise üç B artı iki D artı F'yi paydaya yazabiliriz. Orantı sabiti bir bölü dörttür. Şurası ne arkadaşlar? yirmi getireceğiz. Buraya yirmi yazacağız. yirmi bölü üç B artı F ne? altmış altı. iki D bilinmiyor. altmış altı artı iki D eşittir bir bölü dört. bire karşılık yirmi ise arkadaşlar dörde karşılık ya da içler dışlar çarpımı yaparsanız altmış altı artı iki D seksen olur. iki D eşittir on dört, D eşittir yedi bulunur.
Üçüncü soruyu da arkadaşlar şu özelliği kullanarak çözeceğiz. Biraz önceki soruda aslında hatırlatsam iyi olurdu ama şimdi aklıma geldi. Neyse, burada hatırlatıyorum bu özelliği. Üç tane orantı verildiğinde bunların paylarını toplayıp paydalarını da toplayıp oranlarsak yine orantı sabitini verir. Buna göre bu, or bu oranların paylarını toplayalım. Paydalarını da toplayıp oranlayalım. Şöyle önce şunları bir toplarsak iki tane A, iki tane B, iki tane C var. Sayı olarak ne var? Artı bir, eksi üç, eksi iki, artı x bölü payları topladık. Şimdi de paydaları toplayalım. A, B, C. Sayı olarak ne var? Eksi iki ile artı iki gidiyor. Artı bir eşittir. Yine K'yı verecek. Burada K dediğimiz iki. Şuraya dikkat edersek arkadaşlar burayı iki parantezine alalım. iki A artı B artı C eksi iki artı X. Sonra iki ile şurayı çarpalım. Şurada bir olduğu için içler dışlar çarpımı yaptık bir anlamda. iki çarpı A artı B artı C artı iki. Şunlar birbirini götürür. Ne kaldı? Eksi iki artı x eşittir iki kaldı. Eksi ikiyi de karşı tarafa atarsak x nedir? dörttür. Evet, bu soruda da kullanacağım özelliği bir hatırlatayım arkadaşlar. A bölü B, C bölü D ise şöyle değişiklik yapabiliriz. A bölü C diyorsam, yani payları hangi sırada bölüyorsam paydaları da aynı sırada bölebilirim. B bölü D. Ya da işte bir başka ne diyebilirim? C bölü A, bakın bu sefer sağdan başladım. D bölü B şeklinde değişiklik yapabilirim bir orantıda. Niye bunu kullanma gereği duyduk arkadaşlar bu özelliği? Şimdi bize sorulan şu. X ortak payda olduğu için ayrı ayrı yazarsam B çarpı Y bölü X artı iki çarpı Z bölü X'i elde ederim. Gördüğünüz gibi bize ne lazım? Y bölü X ile Z bölü X lazım. Bu iki oranı bulmamız gerekiyor. Bu iki oranı bulmak için bu özelliği kullanacağım. Bakın nasıl kullanacağım arkadaşlar. Dikkatle takip edin. Z bölü X'i bulmak için şu ikisini oranlarsam, hatta buraya alayım ben o eşitliği arkadaşlar. iki bölü X Y eşittir üç bölü Y Z.
Şurada y'ler ne olur arkadaşlar? Sadeleşir, değil mi? Öyleyse z bölü x, bakın ne yaptım? Paydanın sağ tarafından başladım. Z bölü x yazdım. Öyleyse burada ne diyeceğim? üç bölü iki diyeceğim. Buradan da ne olur? Z bölü x'in değeri üç bölü iki olur. Ya da diyelim arkadaşlar bu değişikliği göremediniz. Şöyle de olur. Şunları sadeleştirdikten sonra iki z eşittir üç x olur. Z üçün katı, x ikinin katı. Buradan da üç bölü iki oranını bulabiliriz. Her neyse artı iki çarpı üç bölü iki. Z bölü x'i bulduk. Gelelim y bölü x'i nereden bulacağız? Y bölü x'i de şuradan bulabiliriz arkadaşlar. Şurada z'ler sadeleşirse, z'ler sadeleşirse üç bölü y beş bölü x olur. Y bölü x de buradan ne olur? Y'yi x'e böldüğüme göre üçü de beşe böleceğim. üç bölü beştir. Getirelim yerine yazalım. beş çarpı üç bölü beş. beşler sadeleşir. ikiler sadeleşir. üç artı üçten nedir cevap? altıdır. Beşinci soruda iki tane eşitlik verilmiş. Şöyle bir oran soruluyor. Şimdi bunu sonuçlandırabilmemiz için arkadaşlar A ile B arasındaki oranı bulmamız gerekiyor ki burayı tek bir harfe dönüştürüp sadeleştirebilelim. Şöyle bir bakalım eşitliklerde ne yapabiliriz? Birinci eşitlikte dikkatimizi çeken arkadaşlar A'lar ortak. Şöyle bir A parantezini alalım, neler olacak? A parantezini aldık. bir artı B eşittir dört bölü on beş. Diğerini ne parantezine alabiliriz arkadaşlar? B parantezini alabiliriz. B parantezini aldığımızda B artı bir eşittir iki bölü beş. Şu an arkadaşlar hemen hemen biraz netleşti değil mi? Ne yapabiliriz? Bakın bir artı B ile B artı bir aynı olduğu için şöyle bir çizgi çizelim. Şunlar çarpma olduğu için orada sadeleştirme yapabileceğiz. B artı birler birbirini götürür. Geriye ne kaldı? A bölü B kaldı. A bölü B eşittir. Sağ taraf dört bölü on beş çarpı, bura bölüm olduğu için ters çevirip çarpmamız gerekiyor. beş bölü iki. Şunlar sadeleşir üç. Şu ikisi sadeleşir iki. A bölü B iki bölü üç. Şurayı sayıya dönüştürmek için A'ya iki K, B'ye de üç K diyebiliriz. Getirelim şurada A'nın yerine iki K, B'nin yerine üç K yazalım.
üç K eksi iki K beş K bölü K'dan K'lar sadeleşirse cevap E'dir. Evet arkadaşlar, bu soruda şöyle yapacağız. Daha önceden kullandığımız özelliği kullanacağız yine. İkişer ikişer payların toplamını paydalarının toplamına oranlayacağım. Yine üçtür. Bakın şöyle yapacağız. C artı B bölü A B artı A C. A B artı A C niye eşit? Orantı sabitine eşit. Yani üç eşit. Payda da A parantezine alırsak A çarpı B artı C eşittir üç. Şunların ikisi sadeleşir. Sadeleşen yerde bir kalır. bir bölü A eşittir üç. Buradan A ne olacak arkadaşlar? bir bölü üç olacak. A'yı bulduk. Benzer şekilde ikişer ikişer oranlarsak şöyle, yani A artı B bölü A C artı B C eşittir üç dersek, yine şurayı benzer şekilde C parantezine alırsak neler sadeleşir arkadaşlar? Şurada A B'ler sadeleşir. bir bölü C üç, C nedir? bir bölü üçtür. Son olarak şu ikisini toplayıp oranlarsak, orayı uzatmıyorum. Bu ikisi anlaşıldığında zaten o yapılabilir. Oradan da B bir bölü üç olacak. Bize bunların kareleri toplamı soruluyor. A kare artı B kare artı C kare. Zaten hepsi de eşit olduğu için üç tane bir bölü dokuz. Çünkü bunun bir tanesi ne olur? Mesela A kare bir bölü dokuz olur. Hepsi de bir bölü dokuz olduğu için üç tane bir bölü dokuz var. Sadeleştirirsek cevap bir bölü üçtür. A B C birer negatif tam sayı imiş. Şöyle iki tane orantı verilmiş. A B C toplamı en çok kaçtır diyor. C bölü A oranı iki bölü üç. Şurayı da A bölü B'ye dönüştürelim. Burayı A bölü B'ye dönüştürmek için şöyle her iki tarafı iki ile çarpalım. iki ile çarptığımızda bu ikileri sadeleşir. A bölü B iki bölü beş olur. C bölü A da zaten iki bölü üçtü. Bu şekilde arkadaşlar iki tane orantı verildiğinde eğer ortak bir harf varsa, ki burada var mı? Var. Neler? A'lar. Öyleyse bu A'ların karşılarındaki sayılar eşitlenmesi gerekir. Birisi iki, birisi üç olduğuna göre bunlar kaçta eşitlenir arkadaşlar? altıda. Öyleyse şurayı da altı yapacağım. Burayı da altı yapacağım. Burayı altı yapmak için üç ile genişletmem lazım. E burayı üç ile çarpıyorsam oranın değişmemesi için burayı da üç ile çarpmak zorundayım. Bu durumda A bölü B ne olur? altı bölü on beş olur.
Şuradan devam edelim. Burayı altı yapmak için iki ile çarpmam lazım üçü. Öyleyse C'nin karşısındaki ikiyi de iki ile çarpmam gerekiyor. Aynı sayıyla genişletmemiz lazım. Yoksa işler karışır. C bölü A dört bölü altı. Artık A'ları ne yaptık? Eşitledik. Öyleyse ben burada ortak harfle çarpabilirim pay ve paydayı. Buraya K, buraya K diyorum. Şuraya da K, buraya da K. Çünkü ikisinde de A ne oldu gördüğünüz gibi? altı K oldu. A altı K, B on beş K, C de dört K. Bize sorulan üçünün toplamının alacağı en büyük değer. A, B, C'yi toplarsak kaç oluyor arkadaşlar? on, yirmi beş K. Şimdi burada sonucu nasıl yorumlayacağız? A B C negatif tam sayı. A B C negatif tam sayıysa hepsi de bu taraftadır. Bunların toplamının da en çok olabilmesi için biliyorsunuz negatif sayılar sıfıra yaklaştıkça büyür. Öyleyse sıfıra en yakın olan eksi bir alacağım K değerini. Eksi bir yazarsak cevap nedir? yirmi beş çarpı K'dan, yani yirmi beş çarpı eksi birden eksi yirmi beştir. Şimdi arkadaşlar Mustafa Yağcı hocamın kitabından aldığım birkaç tane soru çözeceğiz birlikte. M ile N aynı işaretli birer sayıymış. Buna göre M eksi N sayısının M sayısına olan oran aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Net bir değeri yok. İlerleyip ona göre yorumlayacağız. Buradaki M ortak payda olduğu için M bölü M eksi N bölü M yazılabilir. M bölü M nedir? birdir. Eksi N bölü M. Şimdi burada bir duraklayalım arkadaşlar. Şu bilgiyi burada nasıl kullanacağız? M ile N aynı işaretliyse bunların oranı kesinlikle nedir? Pozitiftir. Yani ikisi artı olsa da pozitif olur. Eksi olsa da pozitif olur. Bu ne demek? Mutlaka birden eksilteceğiz. Bir şey çıkartacağız. Birden herhangi bir sayı çıktığında kesinlikle ne olur? Bu sayı birden daha küçük olur. E birden küçük olduğuna göre şıklara bir bakalım. Bu birden büyük. Bir zaten olamaz. Çünkü bir olabilmesi için buranın sıfır olması lazım ki bu oran sıfır olamaz. Buna göre birden küçük olan arkadaşlar hangisi var? Birden büyük, birden büyük. C var. Benzer bir soru arkadaşlar. Burada M ve N reel sayıymış. Bunların oranı da negatifmiş. Buna göre M artı iki N sayısının N sayısına olan oranı hangisi olabilir? Yine benzer şekilde ilerleyelim. M bölü N ortak payda buradaki N. iki N bölü N. İkiler sadeleşir. iki artı M bölü N'dir burası.
M bölü N negatif olduğu için arkadaşlar burada ikiden eksilme olacak gördüğünüz gibi. Çünkü ikiden mutlaka bir sayı çıkartılacak. Bu iki eksi bir olur. iki eksi herhangi bir başka bir sayı olabilir. Öyleyse bu sayı kesinlikle ikiden nedir? Küçüktür. ikiden küçük olan sayı burada hangisi arkadaşlar? Bakın şurası ikiden büyük, bu iki, bu ikiden büyük, bu ikiden büyük. Sadece ikiden küçük olan doksan dokuz bölü elli birdir. Şöyle bir başlayalım. Neler yapabiliriz arkadaşlar? Önce bir başlayayım. Hangi yöntemle çözeceğiz? Hepsi de üç bölü beşe eşit olduğu için beşi A X ile, B Y ile ve C Z ile çarparsak hepsi de üç eşit olur. beş A X eşittir üç. beş B Y eşittir üç. beş C Z eşittir üç. Ve şu ikinci eşitlikte yetmiş beş A B C var. Yani benim karşıma yetmiş beş A B C bir şekilde çıkmalı. Nereden karşımıza yetmiş beş A B C'yi çıkartabiliriz? Mesela şurayı on beş çarpı B C ile çarparsam bakın yetmiş beş A B C oluyor. E aynı şey şurada da olabilir. Mesela burayı ne ile çarparsak yetmiş beş A B C olur? A çarpı C ile. Diğerinde de aynı şekilde oluyor ama burayı biz on beş B C ile çarpıyorsak burayı da ne yapmamız lazım? on beş B C ile çarpmamız gerekiyor. Kısaca hepsinde sol tarafta yetmiş beşi çıkartacak şekilde, yetmiş beş A B C'yi çıkartacak şekilde eşitliklerin sağ ve sol tarafını çarpıyoruz ortak bir ifade ile. Burayı da on beş çarpı C olduğuna göre A B ile, burayı da on beş A B ile, burayı ne ile? on beş A C ile. Son durumu bir yazalım. Burası yetmiş beş A B C X eşittir kırk beş B C. Sol taraf şurası yetmiş beş A B C Y. Sağ taraf kırk beş A C, yetmiş beş A B C Z, kırk beş A B. Alt alta bunları toplarsak arkadaşlar, şurada neler ortak? yetmiş beş A B C'ler ortak, paranteze alıyorum. X artı Y artı Z. Sağ taraf kırk beş parantezine alınırsa kırk beş B C artı A C artı A B. Şimdi şu bilgiyi kullanabiliriz. Getireceğiz şuraya ya da şunun yerine diğerini fark etmez.
yetmiş beş A B C'yi şuraya yazabiliriz. Çarpma olduğundan dolayı şunlar sadeleşir arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Geriye zaten ne kaldı? X artı Y Z eşittir kırk beş kaldı. Bize de toplam soruluyor. Cevap A şıkkı. Evet, bir başka yöntem şöyle düşündüm ama arkadaşlar hemen de aklıma gelmedi. Dolayısıyla geçiyorum. Bir başka yöntem denemeyeceğim. Evet, bu soruda yine özelliği kullanacağız arkadaşlar. Şu ifadeyi biz şuradan nasıl elde edebiliriz? Bakın üç x var. Öyleyse x bölü iki üç ile genişleteceğim. üç x bölü altı biliyorsunuz oran değişmez. Herhangi bir oranı aynı sayıyla genişlettiğinizde pay ve paydayı. Şurada ne var? Eksi y var. Y eksiyle çarpıldığı için üçü de eksiyle çarpıyorum arkadaşlar. Eksi y bölü eksi üç. Z dört ile çarpılmış. O zaman z bölü beşi dört ile genişletiyorum. dört z bölü yirmi. Payları toplayıp ne yapacağız? Karşı tarafa eşitleyeceğiz. O zaman paydayı da toplayacağız. üç x eksi y artı dört z bölü altı eksi üç artı yirmi eşittir. Şuraya eşit olacak. Aynısını yazıyorum arkadaşlar. üç x eksi y artı dört z bölü üç a eksi bir. Şunlar ne olur? Sadeleşir. O zaman üç a eksi bir şuraya eşit. üç a eksi bir yirmi üç olur. üç a yirmi dört, a eşittir sekiz. Burada arkadaşlar yine payların toplamını, paydanın, paydaların toplamını oranlayacağız. Ki bakın bayağı bir soru çözdük arkadaşlar. Çok kullanılan bir özellik. Bunların hepsini toplarsak arkadaşlar A'lar ne yapıyor? iki A, bir A, üç A. B'leri topladığımızda da üç B oluyor arkadaşlar. dört B eksi B'den. C'ler zaten bir tane üç C var. Başka geriye ne kaldı? Artı bir kaldı. Bölü burada üç A var. B üç B C üç C artı bir. Bakın ikisi de aynı oldu. Bu ne demek? K'nın bir olması demek. K bir ise işimiz kolay arkadaşlar. K'yı bulduk. Eşittir bir diyelim. Bize A bölü B oranı soruluyor. O zaman A'nın ve B'nin birlikte yer aldığı orana bakalım. Şunu alalım buraya. A artı iki B üç A eksi B bir eşit imiş. Demek ki A artı iki B üç A eksi B'ye eşit. Buradan da iki A olur. A'yı sağ tarafa alırsak. B'yi sol tarafa alırsak üç B olur. Bize sorulan A bölü B yedi. A burada kalsın. B'yi sağ tarafa bölü olarak alalım. üç burada kalsın. ikiyi de bölü olarak alalım. Sorunun cevabı B şıkkıdır.
Böylece arkadaşlar orantının özellikleri ilgili on iki tane birbirinden güzel soru çözmüş olduk. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere. Hepinize hayırlı günler, iyi dersler.